Bim aktüel ürünler 4 Ocak 2022 aktüelde neler var? Buyurun birlikte bakalım. Doğal kabak lif 14.90. Nature Love'dan üçlü lastikli tokalar var. 3 farklı renkte 12.90 üçlü tokanın fiyatı. Naturalove markasından kedi kulaklı makyaj aynası, ister biraz daha dikdörtgen tarzı, ister biraz daha yuvarlak tarzı, tane fiyatı 24.90. Videonun başında kısaca hatırlatma yapayım. Bazen unutulabiliyor. Videoyu beğenip bildirim ziline tıklayıp tümünü açabilirsiniz. Abone olmayanlar da abone ol butonuna basabilirler. Nature Love'dan taç var arkadaşlar. Peluş taçlar, pudra, açık kahve ve mavi olmak üzere 14.90 tane fiyatı. L'Oreal Paris'ten yüz yıkama jeli 150 mililitre, ister böyle saf kilden oluşuyor. İki farklı türü var. 26.90, biri kömür katkılı, biri okaliptüslüymüş. Bu arada izlediğiniz BİM mağazalarının Ocak, yani yeni yılın 2022 yılının ilk kataloğu hayırlı uğurlu olsun diyelim. L'Oreal Paris yüz bakım maskesi tek kullanımlık 9.90. L'Oreal Paris'ten saç maskesi de arkadaşlar 300 mililitrelik uzun saç kurtarıcı, işte direnç, güç maskesi, yapılandırıcı gibi 26.90 her bir kavanozun fiyatı. Bakıyoruz Cecil vücut spreyi 200 mililitre 3 farklı kokusuyla 19.90. Bu da soranlar vardı, gözünüz aydın diyelim. Yeni gelen izleyicilerimiz var, vefalı abonelerimiz, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Desteğiniz için sağ olun, var olun. Duşi peeling etkili duş jeli 12.90 3 farklı kokusuyla. Ritual the Beauty kolajen göz çevresi maskesi 30 tane varmış. Gözaltı torbaları, şişlikler, kırışıklıklar, kaz ayağı gibi sorunlara etkiliymiş. Gerçekten yaş ilerledikçe bu kırışıklıklar oluyor. Gözaltı torbaları filan oluyor. Ritual the Beauty ayak bakım maskesi bazen ayaklarda, özellikle topuk kısımlarında herhalde değil mi? Kuru, çatlamış, sertleşmiş ayakların bakımını nemlendiriyormuş. 12.90'da bunun fiyatı. Claderm'den kil maskesi var. Bakın 4 Ocak 2022 bim aktüel indirimlerinde kozmetik ürünler ve kahvaltılık gıda ürünleri de var. Çaylarda indirimler var. Sonuna kadar izleyin, onlara da bakacağız. Claderm kil maskesi 3.50. Oral-B Pro 2 şarjlı diş fırçası 239 lira arkadaşlar. Bu şarja ediyorsunuz. Böyle makine direkt dönüyor, fırçalıyor. Oral-B Floss Action dörtlü diş fırçası yedek başlığı. Az önce makinesi vardı ya. Bu da 4 tane yedek başlığı 79.90, o başlıkları değiştiriyorsunuz böyle. Işıl'dan sıvı sabun, portakal çiçeği ve sedir ağacı kokulu. Sedir ağacının kokusu nasıl merak ettim açıkçası. Portakalı biliyoruz da 9.90. Hobi vücut losyonu var. Zeytinyağlı ya da normal klasik nemlendiricili 200 mililitrelik 8.90'da bunun fiyatı.
Neutrogena El Kremi yoğun nemlendirme özelliği var. 75 mililitrelik 9.90 kuru ciltler içinmiş. Biliyorsunuz kışın daha da çok kuruyor herhalde cildimiz. Vazelinden dudak nemlendirici var. Böyle lip balm filan da ruja benzer bir şey de sürüyorlar, ben görüyorum. Ama orijinal aloe veralı ya da kakao yağlı 8.90 20 gramlık küçük kutusunda. Venus Simply dörtlü tıraş bıçağı hanımefendiler için 9.90. L'Oreal Paris'ten kavanoz yüz bakım maskesi. Bu da peeling var, arındırıcı var ya da hassas detoks maskesi var. Bunların da tane fiyatları 36.90. Marmara Barber parfümlü cam kolonya 250 ml iki farklı kokusuyla 12.90. Sebamed'den deodorant var arkadaşlar. Bu da 150 ml iki farklı kokusuyla 29.90. Yeni gelen vefalı abonelerimiz, dostlarımıza hoş geldiniz dedikten sonra beğen butonuna basmayı unutmayalım diye de hatırlatalım. Beğenmeyenlerin de canları sağ olsun. Naturalove Mandal Toka 12.90 4 farklı renkte. Naturelove'ın bir de çıt çıtlı tokası var. Bunun da üstü peluş. Bunların normal tokası var. Nesi vardı? Taç vardı. Bir de bunlar var. 6.90. Leonis makyaj aksesuar seti 5'li. Valla içinde herhalde tarağı var, aynası var, üçlü fırçası var. 26.90. Maybelline maskara iki farklı türde 24.90. Çaykur'dan şimdi geldik kahvaltılık ve temel gıda ürünlerine. Çaykur kamelya çayı 1 kilosu 36.90. Çaykur filiz çay var. Yarım kilogramlık ambalajında 24.90. Çaykur Altınbaş klasik siyah çay var yarım kiloluk. Bu da 26.90. Altınbaş çayının da ayrı müdavimleri, tiryakileri varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Bir de Altınbaş'ın demlik çayı var. 40 tane böyle büyük poşet var. 13.90. Tariş pekmez çeşitlerinden hurma pekmezi 19.90 760 gramlık cam kavanozunda ya da dut pekmezi var 760 gramlık 19.90. Baş yazıcı marka dana kangal sucuk 200 gramı 17.90, ısıl işlem görmüş bir sucuk, onu da söyleyelim. Biliyorsunuz bir fermente var, bir ısıl işlem görmüş var. Bu da arkadaşlar Danet'in dana kangal sucuğu 300 gramlık 19.90 fermente edilmiş sucuk. Balkaşık yayla çiçek balı 400 gramlık cam kavanozunda 22.90. Rıfat Minare markasından kahvaltılık sos Lütenitsa, tatlı sosmuş bu, ilginç bir sos, 12.90. Rıfat Minare markalı kahvaltılık sosun yine Lütenitsa. Lütenitsa deyince bu içinde herhalde kırmızı biber, patlıcan, sarımsak, havuç falan var. Bu da acısıymış değerli dostlar. 12.90'da bunun fiyatı. Bakıyoruz başka neler var. Marmara Birlik'ten köy usulü kırma yeşil zeytin 400 gram 12.90. Bu kırma zeytini Gemlik'te üzerine böyle taş mı mermer mi bir şeyle kırıyorlar değil mi? O şekilde yapılıyor bildiğim kadarıyla. Marmara Birlik zeytin ezmesi de 175 gram 5.90.
Gemlik Nazlısı marka siyah zeytin 900 gram 39,90. Antebella krema var. İster arkadaşlar Antep fıstığı kreması, ister kaju kreması 29,90 her bir kavanozun fiyatı. Serel markasından tahin de var. Bunun pekmezi filan da oluyor biliyorsunuz Serel'i. Kilosu 39,90. Seymen marka marmelat var. Erik marmelatı var. Kızılcık var. Kuşburnu var. Üçü de bence güzel oluyor. Kahvaltılarda 11,90 370 gram. Ve Dost kefir özellikle sindirim sistemi için 1 litrelik 8,90 kefir tavsiye ediyor doktorlarımız. Kelly's Fitness Club şeker ilavesiz granola çeşitleri. Yalnız bu granola herhalde o Coco Pops veya gevrekten biraz daha farklı doğal ürünler mi var? İncir, çekirdek, gün kurusu filan 16,90. Nilki badem sütü 500 ml bademli içecekmiş bu 8,90. Ekici'den tost peyniri 700 gram 29,90 ve Seyidoğlu kahvaltı seti, bunu ilk defa görüyorum. Güzel bir fikir bence. Ne var arkadaşlar? Kahvaltı masası hazır. Fındık kreması, zeytin ezmesi, reçel, üçgen peynir, bal, tereyağı, normal tahin pekmez karışımı gibi 8,90 bir tabak bence güzel gibi. Kellogg's, bu da Coco Pops tahıl gevreği ikili paketi 27,90. Bağ Bahçe markasından reçel çeşitleri var. 380 gramlık 9,90. Dardanel'den şimdi sandviçler var değerli arkadaşlar. Ton balıklı olan var 125 gram 7,90. Yine Dardanel'den üçgen sandviç çeşitleri arasında böyle hindi füme olan var 125 gram. Bunun da fiyatı yine 7,90. Dardanel üçgen sandviç çeşitlerinde kaşar salamlı olan var 7,90 yine. Bu da Maret dana uzun sosis 210 gram 14,90 iken Başyazıcı marka dana uzun sosis de var 190 gramlık. Bu da arkadaşlar fiyatta bir yanlışlık var. Namet hindi füme 200 gram 14,90. Sek Quark meyveli yoğurt var. 140 gramlık ambalajı çilekli ya da yaban mersinli 8,50. Lezita hindi füme 150 gram 9,90. Tatlan tahin helvası var. Sade, kakaolu, Antep fıstıklı içinde küçük küçük görüyorsunuz. Hepsi bir arada. Bunun da fiyatı 14,90. İzlediğiniz için ve de beğendiğiniz için çok teşekkürler. Bizi takip etmeyi unutmayın. Resmi katalogdan gerçek ürünlerin adresi Oradan Buradan kanalından. Herkese sağlıklı ve mutlu günler.